Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Secret Lucky Block açacağız. Evet. Brainrot Çal oyunundayız. Hemen aniden açtım. Bu serüveni yapacağım. Oynamaya başlayacağım. Ama başka bir hesaptan oynayacağım. Arkadaşlar çünkü bu hesapta çok iyi secretler var. Ben bunları dedim ki en azından dedim. İlk başta Brainrot Çal oynarken dedim ki video çekeyim. Rezil olmayayım diye arkadaşlar. Bunları aldım. Ve dediğimiz gibi Rebirth atabileceğiz. Şu anlık 7 milyon Rebirth'indeyim. 7 trilyon Rebirth'indeyim. Evet, Secret Lucky Block açacağız. Şöyle önce bir paraları toplayalım. 7 trilyona çok az kaldı. Manyet alacağım arkadaşlar. Manyetlerden alacağım. Ya yanlışlıkla bir
Şimdi Secret Lucky Block açacak.
Evet, Secret Lucky Block'u açıyoruz.
Arkadaşlar bir de ben de buradayım. Merhabalar.
Eymen de burada. Eymen basılı tutsana. Bismillah. Dönelim arkamızı. Şöyle koşalım. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkarmış bir. Evet. Ya Tortugini Dragon Frutoni çıktı ya. Neyse sağlık olsun.
Keşke Patla başka bir şey çıksaydı. Bu ne?
Hotspot Stars.
Samet.
Hotspot Stars.
Hala MM2'de şey var ha.
Ne? Eymen gel public server'a gidelim.
Tamam.
Şaka şaka.
Şu versin.
Aman Public server ne biliyor musun sen? Herkesin orada server.
Biliyorum.
Eymen hayır. Orada diyor. Secretlere baksana. Evet arkadaşlar, ben şimdi
Herkes sana bir saldırır.
Biz şimdi Like Tortugini Dragon Frutoni'yi aldık arkadaşlar.
bir saldırır.
Ona göre şimdi kapatıyorum ve görüşürüz arkadaşlar. Eğer petler istiyorsanız size Size şeyler de atabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Neydi onun ismi? Secretler hariç her peti de atabiliriz size. Biz satıyoruz genellikle ama siz bana söyleyin ki abi bana şu lazım.
Aha Samet oluyor. Samet.
Ya da abi bana şu lazım ya da abi ben Brain God lazım bana değil. Ben hemen size Brain God bulup çalabilirim. Şey yapabilirim. O yüzden de ona göre şey yapabilirim. Şu an görmezim arkadaşlar.
37, 36, 35, 34.
Sizleri arkadaş isteği atın bana.
Arkadaşlar
Ben sizlere public serverlarda vereceğim. Çünkü özel serverım yok.
Arkadaşlar burada yayını kapatıyoruz. 99 geceye gireceğiz. Orada gene açacağız. Merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, Dragon Frutoni.
Dragon.
Evet.
14, 13, 12.
Hepinize görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar. Size bu eşyaları da tanıttığım bir video atacağım arkadaşlar. Şu kılıcı, bu görünmezliği, bu klonu.
Aha oluyor.
Bazıları biliyor.
Yaptım. Yaptım. Yaptım.
Bunu, bunu, şu elimdekini, şunları, bunları, bunları hepsini tanıtacağım arkadaşlar size.
Samet yaptım.
Neyse şimdi kapatıyorum.
Samet yaptım. Bak.
Bay bay arkadaşlar.